Ee, Taş Köprüyü hemen arkamda görüyoruz. Kalenin dibindeyim şu anda. Bakın kale burada. Ee, hemen şuraya arkaya e, Taş Köprü'nün olduğu yere varacağım. Ee, çok yakın görünüyor ama bir en az on beş yirmi dakika sürer herhalde oraya ulaşmak. Evet, arkada kale burası. Heykeller şehri Üsküp'te her yerde heykel var. Burada da büyük bir tane heykel var ama amaç ne bilmiyorum. Ben bazı heykellerin e, çok tarihi olduğunu düşünüyordum ama e, öyle çok da tarihi de değilmiş. Evet, burada da bir bina var. Komple üzerinde heykeller var. Evet, heykeller şehri Üsküp dedikleri doğruymuş demek. Her yer heykel. Amaçları ne tabii ki bu kadar heykelle bilmiyorum. Burası falan tarihi bir yer değil yani. Bakın her yerde heykel var. Bu binanın her tarafını heykelle doldurmuşlar. Yanı, sağı, solu, şöyle tepesi. Ne yazıyor bilmiyorum ama e, artık şu binayla bağlantılı mıdır bilmiyorum. E, şu anda onu da araştıracak zamanım yok ama burası müzeymiş yazıyor zaten. Bildiğim kadarıyla müze falan da ücretsiz ama daha açılmamış herhalde. Benim zaten gezecek zamanım da yok. Evet, şimdi burada bir meydan var. Böyle e, güzel, diğer yerlerine göre temiz. Hemen şu e, arkada zaten Taş Köprü. Taş Köprü e, Osmanlı yapımı. Sanırım bin beş yüzlü yıllarda yapılmıştı edindiğim bilgiye göre. Evet, heykeller. Üsküp e, meydanı şu e, karşı tarafta sanırım asıl meydan da Taş Köprü'nün diğer ucundayız. Şimdi buradan geçeceğiz. Taş Köprü'nün iki ucu da e, böyle çok süslenmiş heykellerle, her taraf farklı farklı heykellerle donatılmış. Ama bu heykellerin tarihi bir şeyi yok yani, tarihi değil, sonradan yapılmış. Eski tarihte kalma değil. Taş Köprü sadece tarihi. Şurada bir kilise var. Ee, Şurada dediğim gibi başka bir heykel var ama bu heykeller çok eski değil. Hatta buradaki e, İsken, Büyük İskender heykeli var. E, o Büyük İskender heykeli dahi e, iki binli yıllarda yapılmış. Şöyle göstereyim size. Videoda müzik falan koymayı düşünmüyorum. Ee, bir video oluştururken en çok süreyi e, müzik eklemek, müzik e, bulmak e, oluşturuyor. O yüzden müziksiz bir şekilde aralardan güzel bulduğum yerleri koymayı düşünüyorum şöyle. Evet, şu anda burada Taş Köprü'nün etrafında dolanıyorum. Gezenlerin hepsi Türk. Yani Türkler, Türk'ten başka e, turist dahi göremiyorum inan ki. Üsküp'e nereye gittiysek e, Matka Kanyonu'na gittik, komple Türk. Nereye gidersek e, gidelim Türk. Burada e, hem e, vize mahrumi, e, vize e, olmamasından dolayı hem de e, ne bileyim Türkler buraya kendini biraz yakın hissediyor. Ondan dolayıdır herhalde. E, komple Türk. Başka turist göremiyorum şu anda. Yazın nasıl olur bilemiyorum. Evet, şimdi hemen Taş Köprü'nün yanındayız. Tabii ki Taş Köprü eski e, taşlar değil. Zamanında sanırım bir depremden e, dolayı etkilenmiş ve o depremden sonra e, yenilenmiş. E, ama halen e, ayakta tabii, yıkılmamış ama e, zarar görmüş. O yüzden onarılmış. E, şimdi Taş Köprü'nün etrafında dolanıyorum. İki yakası da hem e, bu yakası e, hem de geçince öbür tarafı e, böyle e, meydan halinde düzenlenmiş. E, çünkü burası en çok turist çeken e, yeri bu köprü. Bir de şu köprü var. İki köprü e, turist çekiyor. O köprünün zaten hiçbir tarihi yanı yok ama üzerini heykellerle donatmışlar. Ben e, Avrupa'da dahi gittiğim hiçbir şehirde bu kadar çok heykel görmedim. Her taraf heykel. Bakın her taraf heykel. Ama bu heykellerin hiçbirisi tarihi değil. Ee, şurada ileride sonra göstereceğim Büyük İskender heykeli var. O dahi tarihi değil. Ee, sanırım e, iki binli yıllarda yapılmış Büyük İskender heykeli dahi. Ben de tarihi bir şey falan sanıyordum. Ama öyle değil. Ee, yani e, bütün turistik yerler çok e, bu Taş Köprü haricinde. Bu Taş Köprü de sanırım e, on beşinci yüzyılda Osmanlılar tarafından yapılmış. Ee, onun haricinde diğerlerinin hiçbir e, tarihi, turistik bir yer yok. Benim bu e, çevrede gördüklerim yani. Benim bildiklerim. Tabii ki belki de bilmediğim, duymadığım vardır. Hemen e, Taş Köprü Vardar Nehri'nin üzerine kurulmuş.
Dediğim gibi bir de şu köprü var. Şimdi ben de Taş Köprü'nün üstünden geçip karşıya, orada şu sanırım şu görüyorsunuz atın üzerinde büyük olan heykel İskender, Büyük İskender heykeli ama dediğim gibi tarihi bir heykel değil. Şimdi oraya gidip orayı da yakından göstereceğim. Meydanla birlikte size geniş açıdan bir göstereyim. Taş Köprü zaten e, Taş Köprü'nün e, taşlarından zamanla onarıldığını anlayabilirsiniz. Şu karşıda gördüğünüz büyük heykel, Büyük İskender heykeli. Bakın e, şu köprü de tarihi değil ama üzerini farklı heykellerle donatmışlar. O yüzden e, ta, turistik bir hale getirmişler. Biraz önce e, size gösterdiğim, uzaktan gösterdiğim şey yanlış e, bilgi oldu, kusura bakmayın. E, yani bir bayana sordum, onun dediğine göre İskender Bey e, heykeli bu diyor. Herhalde e, buralı gibiydi, sokakları falan temizliyordu. Herhalde budur İskender Bey heykeli. Benim e, ben karşıdaki diye biliyordum ama herhalde budur. Evet, İskender Bey heykeli. Arkada da gemi şeklinde bir, e, zamanında sanırım restoran gemi şeklinde ama şu anda atıl durumda, işletilmiyor. Aslında e, işletilse çok da turist çekecek bir şey. Niye boş bırakılmış ben anlamış değilim. Çok güzel bir görüntüsü var yani. Buradan da e, biraz önce kaleden e, şeyi göstermiştim, şehri. Şimdi buradan da görüyorsunuz kale. Kalenin görüntüsü. Sorduğum herkes ayrı bir bilgi veriyor. O yüzden sürekli yanlış bilgiler veriyorum videolarda. Biri bu tarafı gösteriyor, biri bu heykeli gösteriyor, biri arka taraftaki başka bir heykeli gösteriyor İskender Bey heykel olarak. Şimdi O, başka birisi dedi hayır bu bunlar değil, daha biraz gitmen lazım, beş yüz metre falan dedi. Şimdi o tarafa doğru gideceğim bakalım. Orada var mı? Çok zamanım da kalmadı. Şöylece kısaca burayı göstereyim. Şu arkada heykeller var sanırım, o heykellerin çok bir anlamı da yok. Her taraf heykel dolu olduğu için hangi heykelin ne olduğunu bilemiyorsun. Sonradan yapılmış bir de. Amacı ne? Belki de böyle turistik bir etki oluşturmak. Şurada en ihtişamlı duran bu ama e, bu değilmiş. İskender Bey heykeli. Burada bir de Türk dizisi e, vardı. Adı ne tam hatırlamıyorum da tam işte bu burada çekilmişti. Bu meydan falan sürekli gösteriliyordu. E, Taş Köprü, Taş Köprü'nün üzerinde falan çekimler vardı. İşte o dizinin çekildiği meydan burası. İsmini hatırlayamadım şu anda. Genelde sanırım eskiden e, neydi bir dizi vardı. Elveda Rumeli diye. Onun oyuncuları falan vardı anladığım kadarıyla. Fazla e, yani iz, bir, dizi, bir bölüm bile izlemedim de reklamlarını görmüştüm. Evet. Şurada e, böyle küçük küçük büfeler var. Sanırım hediyelik ürünler satıyorlar ama şu anda açık değil. Evet, iki köprüyü de şöyle bir çekeyim. Bu köprü e, tarihi değil dediğim gibi ama üzerindeki heykellerle bu şekilde süslenmiş, turistik bir hale getirilmiş. Hemen köprüden e, şöyle döndüğümüzde Taş Köprü var. E, Taş Köprü'nün de en güzel manzarası herhalde bu. Zaten burada Üsküp'te gezilebilecek yerler burası. Çok fazla da bir yer yok. E, İskender heykelini ben anlayamadım. Birisi farklı yer gösteriyor, birisi karşıyı gösteriyor. O yüzden herhalde e, size hangisi olduğunu ben tam olarak gösteremeyeceğim şu anda. Sadece buralarda gezilecek yerleri gezip gösteriyorum. Burada da e, dikkatimi çekti. Bisiklet yoluna e, bayağı önem veriyorlar. Avrupa'daki diğer şehirler gibi fazla bisiklet kullanılmıyor ama e, bisiklet yoluna önem veriyorlar. Avrupa'da gittiğim ülkelerde bisiklet yolları kesintisiz bir şekilde ilerliyor. Hem de gerçekten bisiklet kullanımı fazlaydı. Burada e, bisiklet yolları var ama kullanımı çok fazla değil. Evet, Vardar Nehri şu anda e, kış aylarında çok bulanık akıyor. Ama e, yazın nasıl akıyordur onu bilemem tabii ki. Büyük ihtimal dağlara sürekli yağmur yağıyor. Biz de yağmura yakalandık ama öyle çok e, şiddetli yağmurlara yakalanmadık.
Evet. Bu e, ırmak kenarı böyle. Nereye kadar e, düzenli bilmiyorum ama e, bayağı e, düzenli. Şehrin dışındaki diğer yerler ise böyle e, düzenli değil. Hatta buralarda bile görüyorsunuz e, sokaklar pislikten, sigara izmaritinden geçilmiyor. Bir de e, buradaki insanların en çok dikkatimizi çeken şey sürekli e, caddede, sokakta, her yerde e, sokağa tükürüyorlar. E, bu da şu anda sesim e, durdum. Sesim burada hemen köprünün altında yankılanmaya başladı. Kullanılan taşların e, artık şey, türünden midir? Sadece köprünün altından geçerken yankılanmaya başladı. Bu arkadaşın bıyıkları bayağı e, uzun olduğuna göre herhalde Türk. Evet, şimdi köprünün üstüne çıkacağım. Oradan şöyle e, gördüğüm size e, görmeniz gereken e, bir şeyler varsa çekip göstereceğim. Videoların çok uzun olmasını da istemiyorum aslında. Kese, keseceğim yani e, videoları. Buradan da e, biraz önce kaleden e, şeyi göstermiştim, şehri. Şimdi buradan da görüyorsunuz kale. Kalenin görüntüsü. Şu kapının aynısını sanırım e, Paris'ten e, kopyalıyorlar. Paris'te vardı bunun benzeri. Bir de ben Bükreş'te gördüm. Başka nerede var bilmiyorum. Bu kapıyı birçok yerde görüyorum. Şöyle şu meydandayız. E, meydandan hemen şu tarafa doğru devam edeceğim bakalım. Buraya söylediler. Herkes de farklı bir şey söylüyor ama inşallah bulabiliriz. Çok fazla zamanımız da yok. Acele ediyorum. Maria Teresa bakalım bulabilirsek. Çok da o kadar da önemli değil aslında.